Gitti.
Adam mı?
Ocak bozuldu. Şimdi Osman Hoca yaptırdı önünde. Çalışır. Öyle dünya işte, dünya. Çoklarını o zaman kandırdıydı. Kandırdı.
Senin de paranı aldı mı?
Aldı parasını onlar da.
Benim yarım yaylalarda oturur. Al ellerin soğuk suya batırır. Demedim mi nazlı yarım çok muhabbet tez ayrılık getirir. Miyasi öldü. Lütfiye öldü. Ayvazon kızı öldü.
Hepsi rahmet öldü. Allah rahmet eyleye.
Amin.
Ölenlere rahmet, kalanlara sağlık, selamet ihsan eyleye.
Hava teyze öldü.
Ne derim? Ne derim?
Hiçbir şey ne diyeceğiz? Biz ölsek kim ne yapabilir ki biz başkasına bir şey yapsak?
Ha. Ha. Ha.
Ama sen iyi yerde oturuyorsun. Kızın da sana bakıyor. Oh!
Ha.
Gel keyfim gel.
Ha. Ha. Ha.
Yemek yiyeyim. Yemek yemesinde bir şey var mı?
Ha. Ha.
He. Yani yiyor, yedirdi mi yiyor yani değil mi?
Ha. Ha. Hmm.
Az kaldı.
Ay.
Daha fazla yaşamazsın. Yaşarsan yaşarsan 30 sene daha anca yaşarsın.
Ha.
Ben de geleceğim peşinizden.
Ne diyeyim?
Ben de peşinizden geleceğim.
Ha.
Ben.
Hmm.
Sessizler şehrine.
Senin kaç tane uşakların?
Ben de çok.
İki tane mi?
5, 10, 15.
Hmm.
Bu ikinci. 7'den ötekinden 8, bundan 15.
Hey. Hey.
He. Türkiye'nin askere ihtiyacı var.
Allah sağlık, selamet ihsan eyle.
He? Amin, amin, amin. Ama bakamıyorum onları. Hepsi aç, perişan, sağda solda geziyorlar.
Ha. Ha. Hmm.
Senin kaç tane uşağın var?
Ben ne vardı? Şeydi. <clears throat> Benim üç tane vardı.
İkisi nerede?
He. Bir de Saadet.
Öbürleri?
Ötekiler hep öldü.
He.
He.
Benimkiler de öldü. 15'i de öldü. Allah rahmet eylesin.
Bir de Saadet. Hmm. He.
Gülsüm Osman sen neyin oluyor?
Şey, He, Alim de şeyde. Bursa'da Yusuf'un yanında. Orada çalışıyor.
Gülsüm'ün Osman sen neyin oluyor?
He.
Gülsüm'ün Osman, Gülsüm'ün Osman sen neyin oluyor?
Gülsüm'ün Osman.
Hı hı.
Yok, oynatamıyordu da.
He, bak. Onun karısının ismi neydi?
Unuttum bak.
Evet, doğru, ben de unuttum.
Ne bileyim, Hatice miydi?
Heh.
Hatice.
Hatice.
Ha, ha.
Gülsüm'ün Osman'ın hanımı Hatice.
Ha. Hepsi aklımda da unutkanlığım çok. Ha.
Hayırlı Muhammed'in karısı Fadime.
Ha.
O da öldü.
Ha.
Hayırlı Muhammed'in hanımı vardı Fadime, o da öldü. Miyase'nin nenesi. O da öldü.
Miyase.
Miyase'nin nenesi öldü, Fadime.
He, he. Fadime teyze.
He, o da öldü.
He. Ayvazoğlu Mehmet öldü mü?
Yok, ölmedi.
Duruyor.
Duruyor, duruyor, he, duruyor.
Hı.
Ama Ali öldü. Ayvazoğan Ali öldü.
He.
Onun kardeşi öldü. Ali Mehmet'in kardeşi öldü. Ali amca.
He. He, he. He. He.
Ahirette buluşmak umuduyla. Filmimize burada son veriyoruz. Hakkını helal et.